Bodrum Belediyesi palmiye ağaçlarının budamasına devam ediyor. Bodrum Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü, şehrin yeşil dokusunu korumak ve estetik görünümünü artırmak amacıyla palmiye ağaçlarında budama çalışması yapıyor. Bodrum Devlet Hastanesi kavşağından başlayan ilk gün budama işlemleri Bitez kavşağında sona erdi. Çalışmalar pazar günü de Bitez kavşağından Bodrum yönüne doğru devam etti. Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nden 75 personel 10 ekip halinde yapılan ağaç budama çalışmasında Destek Hizmetleri ve Temizlik İşleri Müdürlükleri de araç desteği sağlıyor. Çalışmada palmiye budaması dışında orta refüj ve ana yol boyunca ot biçme ve temizlik de yapıldı. Trafik yoğunluğu oluşmaması ve Bodrum sakinlerinin günlük aktivitelerine kesintisiz devam edebilmesi için Bodrum'un ana arteri konumunda olan Atatürk Bulvarı'ndaki çalışmalar hafta sonları 04.00 830 saatleri arasında yapılıyor. Budama işlemleriyle birlikte Bodrum'un yeşil alanlarının daha sağlıklı büyümesi ve estetik açıdan daha düzgün bir görünüm elde edilmesi amaçlanıyor.